Emekler, dersler, sınavlar, heyecanlar. Yıllarca okuduk, öğretmen olduk ama hala atanamadık. Sokaklara dökülüyoruz, sesimizi duyuramıyoruz. Umutlarımızı hep taze tutanımız da var, atanacağı umudunu kaybedip intihar edenimiz de. on yıldır atanmayı bekle, bekleyenlerimiz de var, tekrar sınava girip başka bölümlerde okuyanlarımız da. Atanmadığımız için bir hayat kuramayanlarımız da var, bu yüzden evlenip ayrılanlarımız da. Hamallık yapanlarımız da var, artık son umut ticarete girip batanlarımız da. Aslında ne hikaye isterseniz ya da ararsanız atanmayan öğretmenler olarak hepimizde mevcut. Hepimizin tek isteği var, atanıp kendimizi kendimiz gibi hissettiğimiz sınıflarda öğrencilerimizle olmak. Bugüne kadar ataması yapılmayan öğretmenlerle ilgili olur olmaz yorumda bulunan ya da az sayıda atama yaptığı için eleştiri bombardımanına tutulan birçok Milli Eğitim Bakanı gördük. Ancak ataması yapılmayan öğretmenlere öğretmenlik mesleği dışında başka mesleklere işaret eden bir Milli Eğitim Bakanı'na ilk kez tanık oluyoruz. Türkiye'de bu bir ilktir ve tarihe not olarak düşülmelidir.
Her gecenin sabahında doğan güneşin yeni güne kattığı umutla, şevkle uyanıyor, hala gerçeklerimizin değişmediğini üzülerek görüyoruz. Hayallerimizin gerçek dışı olduğuna inanır olduk geçen yıllara baktıkça. Aldığımız yüksek puanlara rağmen hala hak ettiğimiz yerlerde olmamanın acısıyla karartıyoruz umutlarımızı. Geriye mi? Geriye de niteliksiz, şahsiyetsiz, uyduruk bir sorun olarak adlandırılan öğretmenlerimizin enkazının tozları kalıyor. Komik sayılarla atanan arkadaşlarımızın nitelikliği yanında aldığımız puanlarla niteliğimizi değerlendirmeye çalışan bakanlığımızın ekonomik sorunlarla topu maliyeye attığı, maliyenin de süslü sözcüklerle bizleri oyaladığı dönemin mağdurlarıyız. Okullarımıza tablet bilgisayarlar dağıtarak çağı yakaladığını düşünen bakanlığımızın kendine başka iş imkanları yaratmaya çalışan yüz binlerce aç öğretmenleriyiz. Sonuç olarak soruyoruz size Sayın Bakanım, kadro ala- alabilmek için illa molla mı olmalıydık? Yine de tüm olumsuzluklara ve ayrışmalara bir ses olabilmek için bir araya geldik. Çaresizliğe karşı umudun sesini yükseltmek için. Bölünmüşlüğe karşı bir olmak için.